Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Instagram'da hesap nasıl kapatılır, Instagram'da hesap kapatma adlı bir video çekeceğiz. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Videonun sonuna kadar tamamen izleyin arkadaşlar. Atlamadan geçmeyin çünkü ince noktalarda ince püf noktaları vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi siz kapatmak istediğiniz hesabı zaten biliyorsunuz. Yani hangi hesabı kapatacaksınızı biliyorsunuz. Ben şöyle rastgele bir tane hesap seçeyim. Evet, bunu seçtim. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle fotoğrafları var. Şimdi arkadaşlar bu hesabı kapatmak istiyorsunuz diyelim. Hani siz tabi başka hesabı kapatacaksınız ama bu hesabı kapatmak istiyorsunuz. Bunun adıyla bir Instagram hesabı kuruyorsunuz arkadaşlar. Mesela D.VC. alttan tire 8 kurmuş ya. Siz işte 2 tane nokta koyun veya 8'in sonuna nokta koyun. Aynı bu fotoğrafı paylaşın. İşte 5 tane fotoğraf paylaşın. Bu şekilde paylaşın. Ve bunun aynı hesabını oluşturun arkadaşlar. Sonra o kurduğunuz hesapla beraber gelip buraya sağdaki 3 çizgiye basın arkadaşlar. Buradan şikayet et. Bakın, şikayet et butonuna bastıktan sonra burada uygunsuz seçeneğine basacaksınız. Hesabı şikayet et butonuna basacaksınız. Ve buradan arkadaşlar bir başkasını taklit ediyor butonuna basacaksınız. Bunun adına fake hesap açtığınız için beni'yi seçip arkadaşlar göndereceksiniz. Bu %80 ihtimalle arkadaşlar kapanabilme ihtimali var. Ama hani sizin de sahte hesap olma ihtimalinizden dolayı oldu ki kabul olmadı. Siz kapatma isteği gönderdiniz ama kabul olmadı. Peki o durumda ne yapacaksınız arkadaşlar? 3-4 tane olabilir, 4-5 tane olabilir, artık o size kalmış. Arkadaşınızla toplanacaksınız arkadaşlar. Hepiniz kendi orijinal hesabınızla veyahut da işte arkadaşlarımın bundan haberi olmasın, ben tek başıma yapacağım diyorsanız da 4-5 tane yedek fake hesap açın arkadaşlar. Sonra kapatmak istediğiniz hesaba gelin. Yine diğer hesaplar, mesela arkadaşlarınız yapıyorsanız bunu aynı anda yapın. Eğer fake hesaplarınızı yapıyorsanız da bunu tek tek yapın. Yine arkadaşlar 3 çizgiye basıyoruz. 3 çizgiden sonra buradan şikayet et butonuna basıyoruz. Uygunsuza basıyoruz tekrardan. Buradan arkadaşlar tekrardan hesabı şikayet et butonuna basıyoruz. Bakın burada 3 tane seçenek var. Gördüğünüz gibi Instagram'da olmaması gereken içerikler paylaşıyor. Bir başkasını taklit ediyor. 13 yaşından küçük olabilir. Siz yukarıdakini seçeceksiniz arkadaşlar.
En yukarıdaki Instagram'da olmaması gereken içerikler paylaşıyor yerini seçtiniz. Ve burada arkadaşlar intihar, kendine zarar verme veya yeme bozukluklarını seçip şikayeti gönder diyeceksiniz arkadaşlar. Eğer 4-5 tane arkadaşınızla beraber bunu gönderirseniz hesap %90 %95 ihtimalle kapanıyor. Eğer fake hesaplarınızı yaparsanız arkadaşlar yine %90-95 ihtimalle kapanıyor. Yani kapanmama gibi bir durum yok. Sadece başta bunun fake hesap açtığınız zaman mesela bunun 15 takipçisi var. Siz 17-18 takipçi yaparsanız arkadaşlar bunun fake olduğu kanıtlanır ve bunu direkt kapatırlar. Ama siz bu 15 takipçi, siz gidip de işte 0 takipçiyle 1 takipçiyle beraber bu hesabı kapattırmaya çalışırsanız o oran biraz düşük olacağı için sıkıntıya olacaktır arkadaşlar. O yüzden ilk yöntemi denediniz. Oradan Instagram kabul etmedi, kapatmadıysa gelip arkadaşlarınızla beraber veyahut da kendi fake hesabınızla beraber giriyorsunuz. Aynı şekilde gösterdiğim şekilde şikayet ediyorsunuz ve hesap kapanıyor arkadaşlar. Hiçbir kaçarı yok. İstediğiniz hesabı kapatabilirsiniz böyle. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Daha, daha fazla böyle içeriklerin gelmesi için arkadaşlar aşağıdan videoyu deli gibi beğenip kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.